Arkadaş, her bir şey için iki suret ve şekil vardır. Biri maddiyedir. Adeta bir gömlek gibi her şeyin vücuduna göre kaderin takdiriyle biçilmiş şu görülen suretidir. Diğeri makuledir. Bir şeyin yaşadığı bir ömürde mürur zamanla değiştirdiği muhtelif maddi suretlerin içtimaından tasavvur edilen bir sureti vehmiyedir. Makule yani akılla ancak biliniyor, makule akılla biliniyor. Yaşadığı ömür müddetince mürur zamanla değiştirdiği muhtelif maddi suretlerin içtimaından tasavvur edilen bir sureti vehmiyedir. Bir ateşin süratle tedbirinden hasıl olan daire-i vehmiye gibi her şeyin tarih hayatını bildiren ve kadere medar olan ve mukadderat-ı eşya denilen şu ikinci suret makuledir. Suret-i maddiye itibariyle her şeyin bir nihayeti, bir gayesi olduğu gibi suret-i maneviye itibariyle de bir nihayeti ve gizli bazı hikmetler için bir gayesi de vardır. Binaenaleyh her şeyin suret-i maddiyesinde, maddi suretinde yani kudreti Rabbani ustadır. Her şeyin maddi suretinde kudreti Rabbani ustadır. Kader mühendistir. Suret-i maneviyesi ise kader mistardır. Yani teşekkülatın çizgilerini çizer. Kudret mastardır. Yani o çizgiler üstünde yapılan teşekkülat kudretten sudur eder. Bir nevi kalıplar yani. Kalıp gibi oluyor. Mistar.
İlmi bu şey değil mi? İlmi kalıp, yoksa bildiğimiz kalıp değil tabii.
Evet.
İlmi kalıplar yani.
Tabii o şey ilmi kader kalıbı da bir de o maddenin vücutta teşekkülünün de şey oluyor.
Kader kalıbı.
Efendim şey kalıbı oluyor. Bak şimdi bu doğrudan doğruya bir daha okuyalım. Bir ateşin süratle tedbirine hasıl olan daire vehmiye gibi. Her şeyin tarih hayatını bildiren ve kadere medar olan mukadderat-ı eşya denilen şu ikinci suret makuledir. Yani akılla bilinir. Suret-i maddiye itibariyle her şeyin bir nihayeti, bir gayesi olduğu gibi suret-i manevi itibariyle de bir nihayeti ve gizli bazı hikmetler için bir gayesi de vardır. Binaenaleyh her şeyin suret-i maddiyesinde kudret Rabbani ustadır.
Hani maddi suretinde Cenab-ı Hak doğrudan doğruya bunu işliyor. Kader mühendistir. Kaderde nasıl tayin edilmişse o şekilde. Suret-i maneviyesinde ise kader mistardır, ölçüdür. Yani teşekkülat çizgilerini çizer. Kudret mastardır. Yani o çizgiler üstünde yapılan teşekkülat kudretten sudur eder. Ey kafir, bunu işittikten sonra iyice düşün, bir zerreye bir terzilik sanatını öğretmeye kudretin var mıdır? Kendine halık, ittihaz ettiğin tabiat ve esbab, her şeyin muhtelif ve mütenevvi suretlerini biçip dikmesine kudretleri var mıdır? Bak ey gözden mahrum kafir! Şecere-i hilkatın semeresi, yani yaratılış ağacının meyvesi ve kuvvet ve ihtiyarca esbaptan üstün olan insan, kuvvet ve ihtiyarca esbaptan üstün olan insan, terziliğin bütün kabiliyetlerini, bilgilerini cem edip, dikenli bir şecerenin azalarına uygun bir gömleği dikemez. Dikenli bir ağacın azalarına uygun bir gömleği dikemez. Halbuki Sani Hakim her şeyin neması zamanında, yani büyümesi zamanında pek muntazam, cedid, yeni ve taze taze gömlekleri ve yeşil yeşil hulleleri kemal-i sürat ve suhuletle yapar, giydirir, giydirir ve subhanallah. Evet, münezzihtir. Her şeyin vücudu emrine bağlı olan Allah, emrine bağlı olan Allah münezzehtir. Münezzehtir. Yani bütün noksanlıklardan beridir, uzaktır. Her şeyin iç yüzü elinde bulunan sani münezzehtir. Bütün mahlukata merci olan sani münezzehtir. Yani noksanlıklardan, hatalardan beridir. Çünkü şimdi bütün vücudumuzda efendim diyorlar ki 100 milyar hücre var. Ve 200 milyar, 100 milyar hücre var. Ve bunlar birbirlerine bağlı. Birbirlerine efendim şey suretinde o vücudun hayatiyetini tesis ediyorlar. Değil mi efendim? Şimdi bu hücreleri ve bizim hiç haberimiz yok. Kalp işliyor, karaciğer işliyor, mide işliyor. Hepsi o doğrudan doğruya Esma-i İlahi'nin tecelliyatıyla oluyor. Yani. Şeyde de öyle. Havada da öyle. Efendim bütün mevcudat, mahlukatta da öyle.
Mesela efendim şimdi televizyon veyahut radyo bakıyorsun ki İngiltere'den, Paris'ten, şeyden diyelim ki Berlin'den efendim oralara bir verici efendim şeyde televizyonda oralara görüntüler gidiyor, sesler gidiyor, değil mi? Peki bu sesler oralara nasıl gidiyor? Görüntüler nasıl gidiyor? Bakıyorsun bir mesela bir şeyin önüne oturdun mu mikrofonun önüne 1 milyon eve giriyorsun ve orada konuşuyorsun. Hem suret gidiyor hem de ses gidiyor. Ve bakıyorsun ki hadi bir otobüste olan bir diyelim ki televizyonumuz var. Televizyonda açtık. Açıyoruz. Mesela nereye açıyorsak bakıyorsun ki oradan haber veriyor. Gerek ses gerek görüntü geliyor. Peki bütün zerrat bakıyorsun ki değişiyor. İşte karbon, hidrojen, oksijen, efendim azot, bütün bunlar mevcut. Peki bunlar efendim nereye gitsen, mesela bakıyorsun nereye gidiyorsan açıyorsun radyoyu, sana haber veriyor. Peki halbuki zerreler değişiyor. O halde her bir zerre bütün dünyadaki sesleri işitiyor ve bütün dünyadaki görüntüleri görüyor. Her bir zerre. Çünkü şeyler göründüğüne göre sen yürü, yani otobüs gittiğine göre zerreler de değişiyor. Değiştiğine göre bakıyorsun trilyonlarca efendim işte havanın o zerreleri. Oksijen, karbon filan ve bunlar havadaki olan şeyler. Peki bunlar nasıl o sesi götürüyorlar? Anladın mı? Ve her birisi bütün sesleri işitiyor. Neden? Nereye gidiyorsan bakıyorsun o zerreler durduğun bir yerde bakıyorsun belki 100 yer açsan 100 yeri de sana bildirecek. Şimdi o zerre sorsan desen ki ya siz bütün bu açtığım yerlerde bütün oraları görüyor musunuz? Onların sesi evet. Nereye açsan biz orayı görürüz ve şey deriz. Peki bu zerrenin o zerrelerin haddine mi düşmüş? Yok. Cenab-ı Hakk'ın o zerrelerde Cenab-ı Hakk'ın basir sıfatı. Basir ne demek? Bir anda her şeyi görür. Bir anda her şeyi işitir. Sıfatların o hava zerrelerindeki tecellisidir. Yoksa bugün insanlarda frekansını bir yükseltiyor, bizim kulağımızın duyacağı hale getiriyor. Yoksa o hava zerreleri bütün vücuttaki, bütün efendim havadaki şeyleri nasıl işitsin, nasıl bir de nakletsin. Değil mi?
Vücutta da aynı öyle. Vücutta da bakıyorsunuz ki şimdi 128 gün diyor efendim şeylerin, al yuvarların ömrü. Öldü. Ölüyor, 128 gün sonra ölüyor. Peki nerede kaldı? O ölüler nereye gitti? Efendim bu böbrekler ne bilecek onu? Ama bakıyorsun gitmeden evvel de karaciğer çağırıyormuş. Onda demir var, demiri çıkar, öyle git diyor. Öyle bırakıyor. Evet. Peki ondan sonra vücut kansız kaldı. Yani peki ne kadar gitti? Ne kadar gelmesi lazım? Hemen mesaj gidiyor iliklere, kemiklere. Şu kadar kan gitti, şu kadar kan yapın. Ve bakıyorsunuz Cenab-ı Hakk'ın izniyle yeni al yuvarlar oradan iliklerden, kemiklerden Cenab-ı Hak yaratıyor. Peki düşünün şimdi bu burada hangi tabiat işleyebilir? Hangi efendim tesadüf işleyebilir? Oradan doğruya kudret-i ilahiyenin efendim Cenab-ı Hakk'ın kudretinin tecellisi, ilminin tecellisi, Kadir ismi, Alim ismi, Hakim ismi, her şeyi de hikmetle efendim değil mi yapıyor? Ve onun, yani biz Esma-i İlahi'nin tecelliyatının bir doğrudan doğruya odak noktasıyız.